Benim biraz.
Merhaba arkadaşlar, bugün çok korkunç bir oyun oynuyoruz. İsmi Gece Rüyana Girecek. Ağzı da burada. Çekil. Gerçek hayatta
Hem bunu YouTube'a atacağız ha.
biliyorum.
Güzel çekmemiz lazım. YouTube'a atacağız.
Gerçek.
İlk YouTube'uz.
Arkadaşlar.
İlk YouTube'uz.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası bir yer. Ben kendimi görüyorum.
Ya biz bir oyun oynuyorduk. Hadi oraya gidelim.
Bak ben hayır. Bak bak güzel çıkacak. Hayır, açamıyoruz bu kapıyı. Kilitli. Nasıl geçeceğiz? Anahtar yok. Dur senin bir konuşma duyayım. Abone ol falan.
Abone olun. Bir de like atın. Bir de bildirimleri aşağıdan açın. Em, sakın beğenmeyin. Ay be, beğenin. Ama beğenmeyin.
Beğenin ama dislike atmayın diyor.
Dislike atmayın yani. O o o bir lira veriyor. Niye söyledim la ben? Para verdiğini.
Bu burada bir şey var. Anahtarı alsan aç kapıyı.
Aa dur alayım. Ha.
Bir lira da vermiyor arkadaşlar. Hiç para vermiyor. Dislike hiç para ver.
Aha.
Dislike arkadaşlar bize hiç para vermiyor. Size de hiç vermiyor.
Aa silah.
Sadece beğenmiyor.
Ben şunu alayım. Oo bu silah güzel.
Bu, ben, bu daha güzel. Bu füze atıyor gibi. Şunun ucuna bak. Görüyor musun? Ucu hakikaten füzeye benziyor.
Bak. Buna.
Seninkinin ucunda füze falan gibi bir şey yok.
Hiç yok bende.
Benimkinin füze var. Arkadaşlar ya bak şu anda sabah ve korku evindeyiz.
Evet arkadaşlar.
Gece geceleyin bura
YouTube'a da atacak ha.
söyleme şunu.
YouTube'a atacağız.
Geceleyin burası o kadar kötü oluyormuş ki rüyamıza giriyor. Çünkü evin tabelasında rüya bekle bir rüyamıza girsin rüyana girsin diye bir tabela var.
Biz hem şu
He, şöyle bir oyun var.
bu ne? Bak biz buradaki ilk öbür ilk sayfaları yendik.
Yenmedik. Hem daha yeneceğiz. Bu oyunu oynamadık.
Yani tamam hadi.
Tamam mı?
Em,
Şurada böyle, böyle bir boz. Bunu oynayacağım.
oynamadık, şaka yaptık. Bunlarla oynamadık.
Bu çok, çok zor.
En baştan bu bölüme bitirdik.
Ben bir kere sadece şunu denemiştim. Zor diye biliyorum. Ama bu daha zora benziyor. Bakın bir. Şu daha zora benziyor. Eli şu füzelerine bakın.
Ya şu, bak şurada anlatayım size.
Ne?
Eskiden gelmiştim burada. Dur.
Neyi diyorsun?
Öbür tarafı şu dur.
Neyi demek istiyorsun? Senin yaptığını mı demek istiyorsun?
Bak hayır sen şuraya koy.
Bir sen söyle.
Hani böyle e, tüfek var ya onu, onu anlatayım size bak.
He. Bekle bekle.
Anlatıyorum ben.
Bekle burada.
Bak beni çek. Beni çek. Şimdi bak şöyle.
Ben bekle şu şunu diyor bekle.
Şu.
Bu işareti diyor.
Şu.
Evet şu füze.
Bu bu.
Hadi.
Bak şöyle. Abi çok yaşıyorum. Abi silah neymiş? Dur. Şu mu? Anam anam.
Füze gidiyor. Ya Hamza bozuk çıkma.
Ee, Evet hayır ya hey hey ya yo ya.
Arkadaşlar şunu diyordu bak.
Şu şu bu bu.
Burada bir füzeci var.
Biz yaşlıyız.
Bu bölümde ama sadece. Şimdi korku oyunu.
Ben, ben niye silahımı almıyorum ya?
Al. Allah. Burada korku oyunu. Ses yapma. Ses yapma. Ya şuraya girelim.
Abi atla.
Biz gidelim. Uuu. Tuvaletim vardı zaten, ben gireyim. Arkadaşlar bir bekleyin. Hamza bakma. Böyle bir tuvalet. Şurada yerde zaten. Ama hakikaten burada korku evi. Yani şaka sanmayın. Korku evine geldik. Videoyu bir keseyim.